Merhaba, bu videomuzda Samsung C24F390 ve yine Samsung C27F390 Curved monitörleri tanıtıyoruz. C27F ve C24F aslında bütün özellikleri, teknik donanımları aynı olan ama sadece boyutlarında farklılık gösteren iki kavisli monitör. C24F aslında teknik olarak kağıt üzerinde 23,5 inç olarak adlandırılıyor. Bunun nedeni de küçük inçte curved yapısı yüzünden o yarım santim, yarım inçlik diyelim daha doğrusu bir farklılık varmış gibi gözüküyor ama bu tabii ki normal gözle algılayabildiğimiz bir ölçü değil. O yüzden 24 inç standartlarındaki bir monitör olarak adlandırabiliriz. 27F ve 24F az önce söylediğim gibi bütün donanımları aynı. Yani monitörlerden bahsederken ve özelliklerinden bahsederken ikisi için de konuşuyor olacağız bütün video boyunca. Sadece boyut farklılıkları var. Buradaki boyut farklılıklarını ve aslında birbirleriyle yakın özelliklere sahip olan diğer raflarda yerini almış olan farklı modellerde, yine Samsung'un farklı modellerindeki ürünleri için aslında şunu söylememiz gerekiyor. Hangi teknik ürünü, hangi teknolojik ürünü alırsanız alın, almadan önce yapmanız gereken iki şey var. Birincisi muhakkak ama muhakkak gidip yerinde test etmek. İkincisi almadan önce neye ihtiyacınız olduğuna kanaat getirmek. Bilinçli tüketici olmak adına yapmamız gereken aslında önemli şeylerden bir tanesi bize teknoloji firmalarının sunduğu özelliklerin neler olduğunu ve bu özelliklerden hangilerini kullanacağımıza birazcık ağırlık vermemiz gerekiyor. İki monitörde aynı stand yapısıyla aynı incelik ve aynı çerçeve dizaynıyla karşımıza çıkıyor. Çerçeveler oldukça ince. 11.9 milimetrelik bir çerçeve yapısı var ve kavisli bir yapıya sahip. Stand yapısı ve stand ergonomisi tamamen aynı. Aynı zamanda bağlantı noktalarında sayılar ve bağlantı noktalarının bulunduğu yerler ve şekiller tamamıyla aynı. Arkasına baktığımız zaman iki monitörde de bir adet HDMI, bir adet VGA ve bir adet de kulaklık çıkışı görüyoruz. İki monitörde de kullanılan panel VA panel. VA panel IPS panellerin sunmuş olduğu görüntü açısını sunduğu gibi artı bir de üstüne IPS'te olmayan artılarla karşımıza çıkıyor. Bu artılar kontrast değerleri ve tepki süresi olarak karşımıza çıkıyor ki tepki süresi oyun oynamayı seven oyun severler için oldukça önemli. Bu yaklaşık 1 milisaniye olsa bile çok fark eden bir değerde oluyor ki IPS panellerde en düşük 5 milisaniye gibi bir süre görürken burada iki monitörde de 4 milisaniyelik bir tepki süresiyle karşılaşıyoruz. Yine IPS panelde karşımıza çıkmayan statik kontrast değeri burada VA panele sahip olan bu iki monitörde de 3000'e birlik bir değer olarak karşımıza çıkıyor.
Aynı zamanda aynı segmentte ve birbirlerine rakip olarak çıkan birçok ürüne nazaran yine Samsung'un burada geliştirmiş olduğu teknolojiler sayesinde çerçeve etrafındaki ışık sızması minimuma indirilmiş, hatta neredeyse yok denecek kadar az bir seviyeye çekilmiş. Işık sızmasını şu şekilde bir senaryoda değerlendirelim isterseniz. Karanlık bir ortamdayız, loş bir ortamdayız ve oyun oynamak istiyoruz. Ama oyun oynarken oyun içerisindeki bizim bulunduğumuz ortama uygun olan ambiyans bir şekilde kenardan çıkan ışıklar yüzünden yavaş yavaş etkisini kaybetmeye başlıyor ve hatta uzun vadede gözlerimizi yoruyor, bizim de birazcık canımızı sıkıyor. İki monitörün çözünürlüğü Full HD. Aynı zamanda monitör FreeSync destekliyor. Monitörler kendi çalışma prensibinde 60 Hz'de ama FreeSync ile beraber 72 Hz'e kadar çıkabiliyor. Stand tasarımının yanında bir diğer güzel özellik de VESA standartlarına uygun olması. İki monitör de VESA standartlarına uygun. Siz uygun aparatlarla dilediğiniz bir duvara ya da herhangi bir yüzeye ya da herhangi başka bir standa bu monitörleri monte edebilirsiniz. Kavis teknolojisi hayatımıza girdiği günden bu yana aslında ilk baştan şu ana kadar bile çok ciddi anlamda kullanıcıların fark etmediği bir özellik var. Bu özelliklerden bir tanesi güzelliğinin ve dizaynının arkasında kaybolan bir özellik. Biz aslında sadece birçok kullanıcı bu görüntü amaçlı, biraz dizayn ve tasarım amaçlı kavise yöneldiğini düşünüyor bu tarz firmaların ama hayır, aksine sağlık ve en doğru şekilde izleyebilme oranına ve açısına sahip olabilmekle alakalı bir durum. Bunun nedeni de şu, aslında günlük hayatınıza baktığınız zaman insanın gelişmekte olduğu süreçte ve tarihte bütün okuma ve izleme hareketlerimiz aslında kavisli bir çerçeve içerisinde. Buna okuduğumuz dergilerden, gazetelerden ya da kitapları tutuş şeklimizden örnek verebiliriz. Aynı zamanda tüplü televizyonlardan sonra hayatımıza giren düz ekran ve doğru olarak kullandığımızı düşündüğümüz düz ekran monitörler ya da TV'lerde de kaybettiğimiz ve çok fazla dikkatimizi çekmeyen ama aslında uzun vadede bizi rahatsız eden başka bir şey var. Bu da merkeze baktığımızda ve köşelere bakmaya başladığımızda ekranlarda ya da televizyonlarda aslında merkeze odaklanan gözümüzün daha uzakta kalan sağ ya da sol köşelere yeniden odaklanabilmesi için mikro kas hareketleriyle gözü uzun vadede aslında yoruyor olması. Ve bu hareketler dolayısıyla da uzun vadede göz sağlığımızda ve hatta ve hatta belki de sinirsel sağlığımızda rahatsızlıklara yol açması oldu. Bugün bu videonun çekildiği tarihte kavisin ulaşabileceği en yüksek değer olan 1800R teknolojisi sadece bu segmentte Samsung içerisinde var. 1800R aslında arkadaşlarımız şu an görüntüye getirirlerse birazcık daha iyi anlamanıza imkan sağlayacak. Birazcık da daireden ve geometriden aslında örnek verebiliriz buna. Bu Kavisin düz olan bir ekranın şu an için en fazla kavislenebileceği, en fazla alabileceği kavis şekli ve kavis değeri olarak karşımıza çıkıyor. Bugün sinemalarda bile artık kavisli perdelerin kullanıldığını görüyoruz. Evlerimize televizyon izlerken, herhangi bir müsabaka izlerken ya da bir film izlerken kavisli teknolojiler kullanıyoruz. Günlük hayatımızda çok yakından ve çok daha fazla vakit geçirdiğimiz ve inanılmaz derecede aslında diğer teknolojilere yakın olduğumuz, yani 50 ile 70 santim arasında bir yakınlıkta başında oturduğumuz bir monitörün de hem oyun oynarken hem iş hayatında hem de film seyrederken hem sağlık açısından hem de bu gerçekleştirdiğimiz aktivitelerin çok daha keyifli olabilmesi açısından kavis teknolojisi ve kavisli ekranlar oldukça önemli yere sahip. Bütün bu sağlık bilgilerinin yanında artı olarak Samsung'un kullanıcı dostu olmasından kaynaklı olan ve kullandığı özel modlarda, yine sağlığımızı düşünen özel modlarda bu monitörlerde mevcut. Flicker Free ve Eye Saver. Mavi filtrenin olmaması ve gözümüzle göremediğimiz aslında orada olan titreşimlerin ekranda olmaması gerçekten aslında çok fazla vakit harcadığımız monitör karşısında bizi oldukça rahatsız edici rahatsızlıklardan koruyor diyebiliriz. Curve teknolojisinden henüz faydalanmadıysanız ve faydalanmayı düşünüyorsanız ama aynı zamanda çok yüksek meblağlarda servetler harcamak istemeden en iyi Curve teknolojisine sahip olmak istiyorum diyorsanız buradaki bu iki arkadaş farklı boyut seçenekleriyle ama aynı özellikleriyle size istediğiniz cevapları verecek.